Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Benim ilk videom olacak. <clears throat> PlayStation'dan geçtim bilgisayara. Ee, üç aydır falan oynuyorum toplam. Hadi gelin şimdi maça geçelim. İlk videomu Valorant olarak yapmaya karar verdim. Farklı video oyunları da gelecek. İstediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Maça geçelim şimdi. <clears throat> Koleksiyonumda böyle arkadaşlar. Klasiğimizde Battle Pass var. Çoğu desen Battle Pass, Battle Pass zaten. Şöyle. Şerefimizde seri tetik var. Yağmacı Spectre var. Battle Pass'le direkt geçeceğim. Felaketi Kalbi Phantom'umuz var. Artı iki tane de Battle Pass'imiz var. Vandal'da Kronom Vandal, Asil Vandal, Evory Vandal'ımız var. Bir tane de Battle Pass Vandal'ımız var. Bıçakta anomalik kelebeğimiz Split. Fena harita değil, güzel harita. O kadar kötü bir harita değil. Hmm. Neon alacağım ama. Alalım.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Güzel, takımda Sage'imiz var. Güzel oldu. Şunları kapatalım bu arada arkadaşlar. <clears throat> Hadi artık. Heh, seçti sonunda. Evet, karşı karşı takım o kadar da iyi değil. Bizim takım da o kadar da iyi değil. Dediğim gibi üç aydır oynuyorum. Yani üç aya göre bence gelişimim iyi. Çünkü gümüşüm şu an.
Ben kaçar.
Şerif oynayalım.
Hadi hadi hadi.
Şerif'i oynayamazsam Ghost oynarım.
Biri bunu alabilir.
Evet, bizden Şerif istiyor.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Atalım. Şunları susturalım arkadaşlar.
Ben kaçar.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğim oyun Valorant olduğu için o yüzden ilk videom Valorant olacak. Ee, başka oy başka oyunlar isterseniz gelecek. Onları da yorumlaya,
Hadi hadi hadi.
Görüş sağlıyorum.
yorumlara yazmayı unutmayın.
B'de düşman görüldü.
Arkadaş vuramadık.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Kör olduk.
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar birini aldık ama öldük.
B'de düşman görüldü.
İlk, ilk turu kaybettik. Olsun, ilk turu günah olmaz arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar e, dediğim gibi yorumlara başka istediğiniz oyunları yazmayı unutmayın. Evet.
Tarıyorum.
Aldık birini arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Drone gönderiliyor.
Bu taraftan. Ben kaçar.
Saydı açtım.
Ben kaçar.
Spike yerinde.
Güzel oldu onu almamız.
Hızlı hızlı.
Senin için.
Bunu da aldık arkadaşlar.
Yerde.
Bela mı gelecek?
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Derken
Hadi hadi hadi.
belamız gitti arkadaşlar.
Çarpılırsın demiştim ama.
Ama olsun. Olur. Sıkıntı değil.
Hadi hadi hadi.
Olur böyle şeyler.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Yapacak bir şey yok.
Hızlı hızlı.
Bela gelebilirdi ama gitti artık. Sevinirim.
Ben kaçar.
Sage'den biraz kötü bir duvar. Bir B'ye bakalım. Ses geldi. Birini aldık arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Pil bitiyor. Ben kaçar.
Jett nerede acaba?
Hızlı hızlı.
Jett A'daymış arkadaşlar.
Çok yavaşsın.
Aldık.
Hızlı hızlı.
Karşılarında beni bulacaklar.
Güzel.
Ben kaçar.
Durumu beş bire getirdik arkadaşlar. Aramızda dört fark var rakiple. Şu an avantajlıyız bayağı.
Hadi hadi hadi.
Arkandayım.
Ben kaçar.
Şuraya hemen Q'muzu atıp rushlayabiliriz.
Alın size. Hadi hadi hadi. Dikkat dikkat.
Burası.
Ben kaçar.
Spike B'de düştü.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar aim'imiz kaydı.
Yerdesin.
Aldık birine.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Birini daha aldık arkadaşlar.
Ben kaçar.
Güzel. Turu aldık.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Acaba F F vermeyi düşünüyorlar mı?
Biri bunu alabilir mi?
O P desenimizin olmadığını söyleyelim.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Burası.
Alın size.
Ve dalalım.
Hızlı hızlı.
Kör olduk yine.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Evet, aldık adamı.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Şöyle
Öldü.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
aldık.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Şok oku.
Şöyle spike kuralım.
Spike yerinde. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Düşman görüldü.
Evet, bu turu da aldık arkadaşlar.
Gözümden kimse hiç kimse.
Pil bitiyor.
Durumu sekize ikiye getirdik.
Hadi. Vakit ben kaçar.
Yakar!
Arkadaşlar bu Gekko'nun köründen bıktım ya. Sürekli kör oluyoruz.
Dikkat. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Aldık arkadaşlar. Canımız gitti ama bayağı.
İyi deneme.
Hop. Birini daha aldık. Şöyle duvarı kıralım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ulti boşa gitti.
Az kaldı. Oh.
Bakalım bela atma ihtimalimiz olabilir.
İyileştirin.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Ben kaçar. Spike bende.
Son otuz saniye.
Arkadaşlar alamadık be. Yapacak bir şey yok, olsun.
Bu yarının son turu.
Ben kaçar.
Biri bunu alabilir.
Orada onu almalıydım arkadaşlar ya. yetmiş vurmuşum.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Şurada.
Birlikte.
Bakalım belki bu tür bela atabiliriz.
Alın size. Hızlı hızlı. Çok yavaş. Hadi hadi hadi.
İki kişi aldık arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Yerde.
Evet arkadaşlar, bela gelebilir mi?
Hızlı hızlı.
Bela salmalarını yazalım.
Ben kaçar.
Arkadaşlar atamadık belayı.
Görevin daha bitmedi. Son düşman temizlendi.
Arkadaşlar keşke bizi kaldırsaydı ya.
Bariyer kuruldu.
Bizi kaldırsaydı bela atabilirdik belki.
Taraf değiştiriliyor.
Olsun.
Hızlı hızlı.
Savaş istiyorlarsa
Daha tur var önümüzde. Atabiliriz hala belki.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Hadi hadi hadi.
İkinci kez belamız gitti arkadaşlar. Pardon pardon üç. Bir kere de ziplinde ölmüştük. Üç kez belamız gitti. Olsun. Hiç sıkıntı değil. Hadi artık başlasın.
Hadi mola bitti.
Aldık birini arkadaşlar.
Spike B'de düştü.
Ben kaçar.
Öldük arkadaşlar be.
Dolduruyorum.
Sorun değil. Ölmüş olabiliriz. En azından bir kişiyi öldürdük.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Bu turu da aldık.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Güzel. Yorumlarda istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz.
Hızlı hızlı.
Ve sanırım yine A. Evet.
Az kaldı. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Aldık birini arkadaşlar.
Spike
Sıradaki.
Birini daha aldık.
yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Birini daha aldık arkadaşlar.
Ben kaçar. Çok yavaş.
Dördüncü kez belamız gidiyor.
Dolduruyorum.
Evet.
Dolduruyorum.
Şaşırmadık.
Dolduruyorum.
Dördüncü kez belamız gitti.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Teşekkür ederim.
Şöyle biz çözelim de ultimiz gelsin.
Ultim hazır.
Güzel.
Spike'ı hallettim. Rica ederim.
Senin için.
Son sayı.
Evet arkadaşlar, son sayı artık.
Hızlı hızlı.
Biri bunu alabilir mi?
Bu turu da alıp bitireceğiz bu maçı.
Biri bunu alabilir mi?
Evet arkadaşa vandal attık yine. Dört kez belamız gitti toplam.
Ben kaçar.
Yine arkadaşlar şaşırmadık.
Pil bitiyor. Uh. Hadi bakalım.
Şöyle ulti basalım.
Bir düşman kaldı.
Şöyle
Spike A'da düştü.
iki kişi aldık. Sonra kalan kişi nerede? Acaba arkadaşlar öldük.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakalım alabilecek mi? İnşallah alır. Info verelim.
Sanırım dediğim gibi de oldu.
Son otuz saniye.
Evet, B döndü.
Spike yerleştirildi.
Alırsa çok güzel olur.
Gölgeler durmaz. Ölüm peki.
Evet arkadaşlar, tur gitti.
Tek tabanca.
Olsun. Sıkıntı değil. Enti diyelim. Geçelim.
Benim olanı geri alacağım.
Teçhizat lazım.
Şöyle droplamalarını isteyelim.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Hızlı hızlı.
Tamam. Hallettik. Droplaması güzel oldu.
Hadi hadi hadi.
Evet arkadaşlar, bu sefer B geldiler.
Bu taraftan hızlı hızlı.
Şöyle kaçalım.
Alın siz. Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Burası. Dolduruyorum.
Aldık birini arkadaşlar.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Birini de aldık arkadaşlar. Öldük. İnşallah alabilirler.
Burası.
Dolduruyorum.
Bakalım alabilecekler mi?
Dolduruyorum.
Daha değil. İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
Son otuz saniye.
Uç bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakalım. Evet, tur aldı.
Savunucular kazandı.
on üçe dört kazanıyoruz maçı arkadaşlar. Güzel maçtı. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.